Show TV 2025-2026 sezonuna damga vurmaya hazırlanan yeni dizisi Veliaht için geri sayıma başladı. Faro imzasını taşıyan dramatik yapısıyla dikkat çeken diziden ilk teaser afiş yayınlandı. İzleyiciyi etkisi altına alacak aile içi güç savaşları, sırlar, aşk ve intikam dolu hikayesiyle Veliaht, Eylül ayında izleyiciyle buluşacak. Otogarda doğan bir iktidar savaşı. Dizinin merkezinde Esenler Otogarı'nın geçmişin gücünü temsil eden ismi Zülfikar Karslı yer alıyor. Sağlık sorunları nedeniyle gücünü yitiren Zülfikar'ın veliaht koltuğu artık boşta. Gözler yurt dışından dönmesi beklenen oğlu Zafer Karslı'da. Fakat olaylar bambaşka bir yönde ilerliyor. Seyyar tamirci Timur, borç ve hayat mücadelesi içinde yaşarken Zafer Karslı kimliğiyle yeni bir kaderin içine sürükleniyor. O andan itibaren Zülfikar'ın çocukları Kudret, Derya, Cennet ve Reyhan için hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yıldızlar Geçidi kadro. Veliaht'ın zengin oyuncu kadrosu sezonun en kalabalık ve dikkat çeken kastlarından biri. Akın Akınözü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer, Bora Akkaş, Erdem Şenocak, Arif Pişkin, Ayşegül Ünsal, Burak Altay, Kayhan Açıkgöz, Selin Dumlugöl, Volkan Kıran ve daha fazlası. Hikaye Tunahan Kurt, senaryo Berrin Tekdemir, Necip Güleçer ve Tunahan Kurt, yönetmen Sinan Öztürk. Yaratıcı ekibiyle de öne çıkan Veliaht yalnızca bir aile dizisi değil, bir iktidar oyunu, bir sır savaşı, bir aşk çarpışması. Veliaht ne zaman başlıyor? Yeni sezonun en merak edilen yapımlarından olan Veliaht, Eylül 2025'te Show TV ekranlarında izleyiciyle buluşacak. Teaser afişi sosyal medyada büyük ses getirdi. Veliaht tanıtımıyla beklentileri yukarı çekti. Daha fazla bilgi, karakter analizleri ve bölüm özetleri için bizi takipte kalın.